Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Wolfteam'in ilk sesli videosunu tanıtacağım. Ee, bölümümüzün ilk videosu olacak. Ee, umarım beğenirsiniz. Bildiğiniz gibi e, herkese ateş barut var. Ee, Wolfteam'in bir hediyesidir. Bir tane oda buldum ama değişik bir oda. Kimse oynamayı bilmiyor. Adam lag oldu resmen.
Kurt vuruşu. Sinsi atak.
Ee, arkadaşlar oda kralı olmaya çalışacağım.
Büyük kurt.
Ee, deneyeceğim. Gördüğünüz gibi rastgele bir odaya girdim.
Kurt vuruşu.
Anlamadım ben.
Sinsi atak. Savaş kurdu. Kurt vuruşu.
Onu da ben aldım.
Mavi takım önde. Süper kazanıyor.
Aha. Şöyle. Bu adam hile. Ee, zannedersem. Yani vuruyorum vuruyorum.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Buz tutmuyor yani. Ee, dediğim gibi oda kralı olmaya çalışacağım. Ee, şansıma odada böyle bir oda çıktı. Şunu alamadı. Arkadaşlar bu adamda bir hilelik var. Ama ne ben de bilmiyorum. Bakacağız şimdi. Sen burada ne yapıyorsun?
Kurt vuruşu. Sinsi atak.
O kalabalıkta bu nasıl oradan çıkmış onu bile ee, bilmiyorum yani.
Büyük kurt. Mavi takım önde. Kazanıyor.
Birisinde hile var ama. O kesin.
Kurt vuruşu. Savaş kurdu.
Bir kişi bana kase attı. Canı sağ olsun. Ama kaseyi hiç şöyle
Mavi takım önde.
şöyle iki kişi
Kazanıyor. Vuruşu. Sinsi atak. Süper kurt. Kurt vuruşu.
kazanmaya çalıştım.
Sinsi atak. İkili combo. Kan kurdu. Kurt vuruşu. Sinsi atak. Üçlü combo. Canavar kurt. Kurt vuruşu. Dörtlü combo. Ölüm kurdu. Kurt vuruşu. Beşli combo.
Süper aldık onu da.
Uzman.
Süper bir kase.
Tam kafadan. Kurt vuruşu. Mavi takım önde. Kazanıyor. Mükemmel.
En sevdiğim basede öldürmektir.
Kurt vuruşu. Sinsi atak.
O da şansıma buradan çıktı. Şunu da alalım.
Kurt vuruşu.
Ee, başka şunu da alalım. Bir tane bile alamadık.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Bence bunlarda hile var.
Karşılaşma başlıyor.
Neden diye sorarsınız.
Kurt vuruşu. Sinsi atak.
Ee, şunu da alalım.
Kurt vuruşu.
Süper bir kafa yine.
Tam kafadan. Kurt vuruşu.
Ee, ilk videom şansından iyi bir o da çıktı.
Sinsi atak. Mavi takım önde. Kazanıyor.
Kaç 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 kaç. Buradan. Bu adamda hile var arkadaşlar.
Kurt vuruşu. Sinsi atak.
Bu adamda hile var.
Büyük kurt.
Ama ne? Ee, karşı takım on altıya on bir gidiyor.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
bire on beş gidiyor. O da kralı otuz iki.
Son bir dakika.
Şunu da alalım.
Kurt vuruşu.
İki kişi.
Savaş kurdu.
Bu adamda hile var. Ama ne?
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Bakın burada hile var. Şurada bir
Son yirmi beş saniye.
şunu da alalım. Adam süper aldı ama.
Kurt vuruşu.
Şuradan bir çaldım.
Sinsi atak. Süper kurt.
Arkadaşlar herkeste ateş, barut, takla var çünkü
Son on saniye.
ya
Mavi takım önde. Kazanıyor.
neyse. Ve arkadaşlar bir videonun sonuna daha geldik.
Görev tamam.
Umarım beğenirsiniz.
Kazandı.
Bu ilk videom olacak. E, ileride bu seri tutulursa daha çok video atacağım. E, arkadaşlar e, yorumlarda ne yapmamı istediğinizi söyleyin. E, eğer yirmi abone gelirse size kutu açılımı yapacağım. E, diye atacağım. E, Agario oynayacağız. E, Agars, Agario, FIFA on altıyı düşünüyorum. O oyuncu kariyeri. E, yani yorumlarda belirtin. Size e, dediğimi yapacağım. Size sözüm olsun.